Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mahmut Bey yolda. Birazdan gelecekler. Sizi içeri alalım isterseniz.
Olur.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İsterseniz aracınızı böyle alabilirsiniz.
Havalimanından gelişiniz nasıl oldu?
Biraz sıkıntılı oldu ama üstesinden geldik. Sağ olun düşündüğünüz için.
İnsanın kendi memleketinde misafirinin güvenliğini sağlamakta güçlük çekmesi çok zor, çok üzüntü verici bir durum. Ve maalesef bu abluka gün geçtikçe artıyor.
Biz de kaygıyla takip ediyoruz. Yani benim görevim değil tabii. Ancak sadece takip etmekte kalmayacağımızı düşünüyorum. Sizin yanınızda olduğumuzu, sahada atacağımız adımlarla göreceğiniz günlerin yakın olduğunu düşünüyorum.
Bunu duymak bizim için umut verici.
Mustafa Kemal Atatürk'ün genç bir subayken Trablusgarp'ta cephede çekilmiş bir fotoğrafı. Eğer kabul ederseniz size hediye etmek isterim.
Çok teşekkür ederim.
100 yıl önce emperyalistlere karşı omuz omuza mücadele verdik. Onların zulmü bitmediği gibi bizim de kardeşliğimiz bitmedi. Şimdi bugün yine omuz omuza mücadele vereceğiz.
Ortalık sakin görünüyor ama içimde garip bir huzursuzluk var.
Koruma ekibinde tuhaf bir gerginlik var.
Kendi ülkelerinde abluka altındalar. Gergin olmaları normal değil mi?
İsterseniz sizi şu tarafa alayım, dinlenirsiniz. Mahmut Bey'in gelmesine biraz daha zaman var. Çay da içersiniz.
Eyvallah kardeş. Biz koruma görevindeyken öyle çay kahve falan içmeyiz. Adetimiz değildir yani.
Peki siz bilirsiniz.
Eyvallah. Bunların da koruma anlayışı bir garip.
Neden?
Adam geldi bana, çay kahve içer misin, oturur musun, dinlenir misin falan diyor. <laughs> Allah Allah. Ben bu heriften kıllandım.
Kimden?
Bu korumaların birinden. Uzay olsaydı şimdi dudaklarını okurdu.
Neden şüphelendin?
Sanki gizli bir görüşme yapıyor gibi. Hali, duruşu, tavrı bana güven vermedi.
Bu adam gerçekten garip hareket ediyor.
Bana da öyle geldi.
Niye böyle bir şey yaptık şimdi bu?
Bakacağız kardeş. Gözümüzü ayırmayacağız.
Hoş geldiniz. Halit Bey içeride mi? İçeride, buyurun.
ليش تأخرتوا دالحين؟
كان في زحمة وأستاذ محمود عنده اجتماع. أستاذ محمود ما أخذ شنطته؟
Tuzak. Tuzak var.
Ne tuzağı?
Başkanım. Başkanım hemen içeriden çıkın, tuzak var. Çantayı değiştirmişler. Çantayı değiştirmişler!